AK Parti Antalya Milletvekili İbrahim Ethem Taş, yeni müze için 2,5 milyar liralık bütçe ayrıldığını açıkladı. Taş, projeyi Antalya için tarihi bir adım sözleriyle savundu.
AK Parti Antalya Milletvekili İbrahim Ethem Taş, Arkeoloji Müzesi'nin yerine yapılacak yeni proje için sürecin başladığını duyurdu. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise mevcut yapının depreme dayanıksız ve fiziki kapasitesinin yetersiz olduğunu belirtiyor. Taş, müze önünde çektiği videoda projeyi tanıttı. Yeni müzenin turizme ve kültüre katkı sağlayacağını vurgulayan Taş, geçmişte eleştirilen birçok büyük projenin bugün gurur kaynağı olduğunu söyledi.
Antalya Müzesi'ndeyiz. Antalya Müzemiz daha modern bir şekilde yeniden inşa edilecek. Hatırlayın, biz geçmişte Atatürk Kültür Merkezi'ni inşa ederken, 3. köprüyü yaparken, İstanbul Havalimanı ve Marmaray'ı da yaparken istemezükçü zihniyet yine meydanlara çıkmıştı. Sonrasında yaptığımız eserler dünyanın ve Türkiye'nin takdirini topladı. Aynı şekilde Antalya Müzemiz de Türkiye'mizin ve Antalya'mızın gururu olacak.